Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Arkadaşımız Hollanda'dan gelmiş. Şöyle bir Audi A3'ü var ve vites geçişlerindeki standart vuruntunun fazla olduğunu düşündüğü için şöyle bir parça getirmiş bize. Traversteki takozları değiştirdik, yeniledik. Onunla da beraber şu aradaki boşlukları doldurulması için şöyle bir ürün getirmiş gördüğünüz gibi. Ve şu anda onu takıyoruz. Bu malzeme bildiğimiz silikona benziyor ama poliüretan malzeme olduğunu biliyorum. Kırmızı renklisi, bunun sarısı oluyor, yeşili oluyor, mavisi oluyor. Renklerine göre sertlikleri değişiyor. Şey yap, donmasın, geçir. Onunla da birlikte şöyle bir sıvı var yanında. Bunu sürerek yerine takıyoruz. Gres diyor. Ama bu gres biraz acayip tuhaf bir gres. Böyle yapışkan gibi. Onu da sürdük. Şu anda takozu yerine geçirmeye çalışıyoruz. Yani bu tarz malzemeler maalesef ki ülkemizde bulmak biraz zor. Rusya'da da bu tarz malzemeler çok bulunuyor idi. Çok var idi. Ama Türkiye'de ne yazık ki imalatını yapan yok. Normalde yani aldığınız sıvılarla evde dahi yapılabilecek şeyler. Kalıbını yeter ki hazırlayabilin. Sadece bu değil, bununla da beraber ön takım parçaları falan bayağı bir teferruatlı parçalar üretiliyor. Poliüretandan neler üretiliyor söyleyeyim. İşte şu takozların poliüretan olanlar oluyor. Bu yine aynı şekilde. Egzoz lastiklerinin dahi özellikle arka kısımlardaki lastikler, şu büyük olan, onlar da çok esnek oluyorlar arkadaşlar. Onların da poliüretan malzemeleri aslında yabancı sitelerde bulunabiliyor. Mesela AliExpress'te bulabilirsiniz. Var. Fiyatlarını tam olarak bilmiyorum nedir ne değildir ama poliüretan malzemelerle aracınızın ön takımında fazla esnek olduğunu düşündüğünüz kısımlar varsa oralara burç şeklinde kullanabiliyorsunuz. Şimdi onun uygulamasını yapıyoruz ve bunu sizlerle bir bilgi olarak paylaşmak istedim. Şu şekilde eskileri, şurada hafif çatlaklar var görüyorsunuz. Bunları değiştirdik. Altı çok fazla çatlamamış. Pardon, üstü çok fazla çatlamamış. Ama altı tamamen çatlamış, kopmaya yüz tutmuş neredeyse diyebilirim. Orijinal hala çünkü. Şu aradaki boşluklardan dolayı fazla esniyor. O esnekliği de alabilmek için öyle bir poliüretan malzeme üretilmiş. Bunu değiştirirken de arkadaşlar sizlerden ricam, ustalarım ve aracını kendi yapanlar, kendi tamirini kendi yapan arkadaşlar, salıncaktır, viraj demiridir, komple traversi sökmemize gerek yok. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane vidamız var burada.
Gördüğünüz gibi. Bu 6 tane de aynı şekilde burada var. Motor kulağımızı şuradan söküyoruz. Egzozumuzun iki vidasını buradan alıyoruz ve alt tabla, traversin alt tablasını ayrıyetten söküp bunu değiştirebiliyoruz. Şimdi bunun ortasındaki pulu nerede? Şimdi biz bunu takalım ve tam olarak takılması nasıl oluyor sizlerle paylaşalım. Tamam, şey yap, takalım o yerine, ondan sonra şey yap, kullanalım. Diğer cıvatalarını getir abim. Bu tarafınkini de bağlayalım. Tamam. Ortanın direksiyon kutusunun altılıklarını ver bana. Yerlerini de ver. Bu arada Toledo ile alakalı bayağı gelişmeler oldu. Sizlerle paylaşamadım. Daha doğrusu aslında videosunu çektim. Fakat videoda bazı eksikler olduğu için paylaşmadım arkadaşlar. Nasıl bir gelişme oldu? İşte yazılımdan sonra turboyu söküp yaptıracağımı söylemiştim. Turboyu söktük ve hibrit turboya çevirdik Toledo'yu. Fakat bir arızamız var. O arızayla uğraşıyoruz. Hala çözemedik. İki tane turbocumuz, iki tane yazılımcımızla birlikte arızayı hala çözmüş değiliz. En sonunda kendim elimi o taşın altına koydum ve Allah'ın izniyle çözeceğim. Çözdüğümde de sizlerle paylaşacağım. Yani Toledo'da değişmeyen bir şey kalmadı ama hala tam bir sonuca varamadık. Getir şeyi, şarjlıyı. Şarjlıyı getir. Onu ver bana bir tanesini. Bu viraj demirinin 13'lükleri. Ben az önce eksik saydım. Bunları saymamıştım. Şimdi bunları da sayacağım. Kaç vida söküyoruz tam olarak göreceğiz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 saymıştım. 6 tane. Şu arasının bir pulu var. O pulu koyacağız. Ki geniş pulumuz var bir tane de poliüretanı ezmesin diye.
18'i bir getir. 18'i bir getir abi. 1'i al. Sık. Tamam. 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 16'ya getir şimdi. Tabancayla bunları asılmıyoruz. Sadece boşluklarını alıyoruz. Daha sonra elle kontrollü bir şekilde sıkmak için. Tabancayla sıktığımız zaman kaç kilo sıkacağımızı anlayamayız arkadaşlar. Viraj demirinin vidaları da kasıntılı tuttuğu için tabanca hiç kullanmıyoruz. Direkt elle. Hani ola ki kasıntılı olduğu için diş sararsa yalama yapmayalım, kontrollü bir şekilde elle sıkalım diye. Tamam, tuttu. Şimdi hafif tatlı sıkabiliriz. Ben her zaman söylüyorum, acelemiz yok. Sakin bir şekilde İşimizi icra. Kulağa getir. Şu bağlantı sistemini gösterelim. Kulak Svak marka kullanıyoruz. Kalitesini bilen biliyor zaten. Şurada silinik yazılar görüyorsanız yani orijinal olma ihtimali bile var, öyle söyleyeyim. Şu şekilde bir saniye ben şu ışığımızı bir açayım. Hop, açtık. Gördüğünüz gibi bu kulağımızın yuvası orada biraz poliüretan çıkıntılı duruyor. Onun için dikkatli bir şekilde onu sırttırmadan taktık. Buradan da tam olarak karşıladığımı bakıyoruz. Çünkü bazı araçlarda arkadaşlar tam oturmadan vida sıkılabiliyor. Bir iki defa denk gelmiştim. Vidasıyla pulları ver. Şu küçük vidamız buraya. Gördüğünüz gibi rahat durdu. Kalın vidamız ve cıvatamız sanki geçmeyecek gibi gözüküyor. Geçti. Şu da kalın pulumuz. Orijinal kendi vidasına takıyoruz ve tutturuyoruz. Getir tabancayı. Pek tuttu gibi gözükmüyor. Bir saniye. Aa, birazcık şey duruyor. Arkaya doğru biraz itekle bakayım abi. Hayır, tam tersi. Aynen.
22 ver, 21 ver. Hayır, normal 21 ver. Nasıl bakayım? Tutmuş mu? Tamam. Sık sık sık. Şöyle bu pulun alttaki poliüretan malzemeyi çok ezmiyor olması önemli. Ezerse eğer patlatır, olmayan sesler gelmeye başlar. Arkanın 13'lük vidalarını alayım. Mahsallı yer. Yani bu videoyla da söylemek istediğim şu ki hani bu tarz normalde ben sonradan takma, uydurma malzemelere ıvıra zıvıra karşı biriyim ama bu tarz iyileştirmek adına olan modifiyelerde tam tersi tarafım, yani sık yapılması gereken şeyler olduğunu düşünüyorum. Şahsen ben de kendi aracıma böyle bir fırsat bulursam yaparım. Çünkü niye vites geçiş aralıklarını daha az hissedeceksiniz. Bence daha güzel, daha tatlı bir şey olacak. Gördüğünüz gibi takılışı bu şekilde ve siz kalkış yaparken bu ileri geri sürekli oynayan motorun esnekliği minimuma inecek. Ha, esnememesi doğru mu? Tabii ki hafif esnemesi gerekiyor. Fakat stok olanlar, orijinal olanlar da inanın bana çok fazla esniyor. Sonuçta içinde lastik var. Taktığımız poliüretan da yumuşak. Yani bir nebze de olsa, hafif de olsa esneyecek. Sadece ekstra bir esneme olmayacak. Bunu hatta bu sistemi biz şu arka burçlarda tam full dolu burç var. Pololara kullanıyorduk. Golf 5'lerinkini diye hatırlıyorum. Yani şu dış çapı aynı, iç çapı da aynı. Kullanılabiliyor bazı araçlardan dolu olanı. Ha, o zaman ne yapıyor? Yüksek hızlarda siz giderken arkadaşlar Frene bastığınız zaman buradaki o esnekliği aldığı için sizin aracınız durma esnasındaki kontrolü daha iyi sağlıyor. Yani kontrol daha çok sizde oluyor esnemediği için, az esnediği için. Belki konfordan biraz taviz verirsiniz bunda ama yani hangi konfordan onu da söyleyeyim. Kasislerden geçerken bir çukura düştüğünüz zaman belki sarsıntıyı araba çok daha fazla hisseder ama en azından arabanın frenleme esnasında yol tutuşu daha bir harika olacağını düşünüyorum. Bunda da aynı şekilde vitesler geçerken buradaki esneklik aşırı bir esneklik oldu. Şimdi bunu birebir direkt metal metale bağlarsak olmaz. Başka yerleri kırarız. Ama poliüretan esnek olduğu için yani hissedeceksiniz tabii ki ama önceki kadar öyle küt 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 vuruntulu şeklinde hissetmeyecek araç sahibi. Bu videonun altına da yorum olarak bunun sonucunu paylaşırsın artık abi. Paylaşacaksın, söz veriyorsun. Tamam, oldu. O zaman bu videoda buraya kadar olsun. Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. Bazı kişilerin ufkunu açmıştır diyeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah başka videolarda görüşmek dileğiyle. Silikon parçayı koyduk, motoru çalıştırdık ve şu anda titreşimi göremiyorsunuz tabii ki. Kamera titreşimi alıyor ama plakada bile, yani plaka dahi şu anda zangır zangır sallanıyor. Buradan titreşimi kapatabiliyor muyuz? Titreşimi engellemeyi kapatabiliyor muyuz? Yani beklediğimiz bir sonucu alamadık ve her zaman ne diyoruz? Neyse o. Onun için şimdi geri sökeceğiz. Bayağı bir sağlam bir sallantı, değil mi abi? Yani bu da demek oluyor ki bu parçayı demek ki sadece benzinli araçlarda kullanabiliyoruz. Dizel araçlarda demek ki uyumlu olmuyor. Şimdi şey yapacağız. Sökeceğiz ve titreşim düzelecek mi, azalacak mı ona bakıp onu da sizlerle paylaşacağım. Evet, malzeme burada, taktık ve büyük bir pişmanlık yaşadık. Şimdi geri sökeceğiz. 21 getir, sökelim. Geri söküp tekrar çalıştırıp bakacağız. Yoksa başka bir yerden başka bir hata yaptık. Yoksa gerçekten bundan dolayı mı bu şekilde oldu? Bundan dolayı bu şekilde oldu. Çünkü dizel motorlar zaten sarsıntılı. Sök abi. Sarsıntılı motorlar. Bunu zaten biliyordum. Fakat daha önce böyle bir parça takıp kullanmadığımız için dizel bir araca nasıl bir sonuç alacağımızı bilmiyor idik. Yani bu da bir pişmanlıkmış. Hiç bence bunu alıp takmak isteyenler varsa dizel araçlarında kullanmasınlar. Tornavida getir. Hiç denemesinler. Biz denedik olmadı ve bu tecrübeyi sizlerle paylaşıyorum.
Arka taraf duruyor da.
Ön tarafa şöyle takalım.
Yavaş. Koparmayalım biz yine de. Bir arkadaşına hediye eder. Lazım olur değil mi?
Salih. Gelmiyor.
Herhalde motorunu sıkıştırıyor. Bir saniye. Geliyor, geliyor, geliyor. Arka taraf çıktı. Yavaş, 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 yavaş. Burası da bayağı bir uzun olduğu için uğraştırıyor tabii haliyle. Allah'tan yağlamıştık. Yağlamasaydık hiç gelmezdi bu. Çektikçe uzuyor zaten. Uzadıkça da inceliyor. O mantıkla da çıkıyor. Evet. Çıkarmış olduk. Tamam, takalım vidasını. Ve aracı indirip tekrar çalıştırıp bakalım. Tekrar marş yapalım bakalım ne olacak. Tamam. Bas marşa.
Direkt çalışıyor, direkt çalışıyor.
Evet. Titreşimden eser kalmadı. Yani şu bir tane lastikten dolayı zangır zangır kasayı titretiyor. Bunu da öğrenmiş ve tecrübe etmiş olduk senin sayende abi. Yani bize bir tecrübe kazandırdın. Teşekkür ediyoruz sana da ayrıyetten. Neyse, videoyu zaten kapatmıştık. Titreşim olduğu zaman geri açmak zorunda. Tekrar videoya girmek zorunda kaldım. Mevzu bu. Demek ki her yerde kullanılmıyormuş. Yani olumsuz olan şeyleri de paylaşmamız gerekiyor. Öbür türlü sadece bunu taktığımı göstermiş olsaydım aynı hatayı belki başkaları yaşayacaktı. Çünkü yurt dışında bu poliüretanları bulmak çok kolay. Arkadaşlar dizel motorlarda maalesef başarısız. Bunu açık açık söyleyeyim. Bilginiz olsun. Ha, benzinlilerde tam olarak nasıl olur onu da net bilmiyorum ama benzinli de bu kadar sallanacağını düşünmüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Tamirhane kanalı Arslan Usta.